Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne diyor?
Merhaba. Challenge'ı ben anlatabilirim istersen.
Tamam, challenge'ı sen anlatabilirsin.
Bugün sizlerle birlikte sesi anlama oynayacağız. Yani telefondan müziği açacağız.
Olacağız.
Buradan eniştem Zeynep'in daha okuma yazması olmadığı için.
Yarısı var.
Evet, yarısı var, yarısını okuyabiliyor. Eniştem oradan bize okuyacak Zeynep'e. Ben de oradan son ses müziği açacağım. Bu arada kulaklığımız var çünkü rahatsız olabilirler. Ondan sonra Zeynep bana buradan bir şey söyleyecek.
Evet.
Ben bilmeye çalışacağım. Bu arada burada da puan yazmak için Zeynep Beril diye ne denir?
Bekliyorum.
<laughs> Tablomuz var.
Puan. Tablo.
İşte böyle. Zeynep, mesela Zeynep kazandı, ben mi yenildim?
Burada da
Bana eksi ya da 0 puan koyuyoruz. Zeynep'e 10 ya da 5 koyuyoruz. Böyle.
yani şimdi Beril kaybetti diyelim, ona hiç puan yazmıyoruz. Ben kazandığımda 1 yazıyoruz.
Hayır, 1 değil, 10 ya da 1.
17. Burada da cezalarımız var gördüğünüz gibi.
Ondan sonra da
Şimdi ben bu cezaların anlamını anlatayım arkadaşlar. Şimdi ben buradan bilemedim. Bu cezadan bir tane seçiyorum. Ne çıkarsa onu yapıyorum.
ve bunlardan gerçekten birinde saçımı çiğneme var, birinde yeşil uzaylı dansı var, birinde limon ye var. Ben limonu, yani limonu ye ben.
Ay ben yemem onu, inşallah bana çıkmaz.
Sen sarısın. Sen papatya yersin hadi. Şimdi hiç uzatmadan direkt videomuza geçelim.
Taş kağıt makas.
Evet, taş kağıt makasla kim kazanacak belirleyelim. Kaç tur yapalım?
Taş.
Bir tur yapalım hadi.
Taş.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Oo, ben yenildim. Zeynep başlıyor. Zeynep, şimdi arkadaşlar genellikle bunda diyorlar ki kulaklığı birinin kulaklığını takarsan diğer kulaklığı takarsan bozulur.
Şarkımızı aç.
Kulaklarınız yani böyle paslanır mı ne olur artık onu bilmiyorum ama istersen Zeynep birini ben takarım, birini sen takarsın ya da istersen takınmadan yaparız.
Bir tanesi açık kalırsa sesi duyabilirsiniz ama.
Evet.
İkisini de kapat.
Evet, o da doğru. O yüzden al bunu. Dur.
Ver.
Ama Zeynep kazandı. Kulaklığı sen takacaksın.
Nasıl?
Evet sen takacaksın.
Kaybeden takmıyor mu? Ha, doğru.
Hayır.
Sen kaybettin. <laughs>
Ben seçeyim şimdi. Sen kapa gözünü.
Evet, şarkımızı açmadım.
Ay kapa gözünü diyorum. Kapa kulağını. <laughs>
Kaba gözünü, evet, kulağımız çünkü göz organlarımız yer değiştiriyor arkadaşlar.
Ama diğerini de kapatman lazım.
Gözümüz ağzımız oluyor. Heh. Kulaklarımız da gözümüz. Neyse. Evet, direkt durun.
Başla son sesi. Son ses. Son sesi kıstım ama.
Oh! Bismillah!
Çıldırdı.
Kulaklarım patladı.
Ben bunu biliyor muyum? Mum.
Mum. <laughs> Hayır.
Buz.
Bir dakikan gitti.
Muz.
Hayır.
Muz değil mi?
Aa.
Ne ya?
Mum.
Un mu?
Hayır.
Ağzını oku işte. Söylüyor.
Mum.
Muz mu?
Mum.
Muz.
Bitti. Mum.
Bildin mi?
Hayır bilemedim. Mumdu.
Mum mu?
Ha.
Orada muz yazmıyor mu? Z değil mi o?
<laughs> Mum değil mi?
Burada.
Muz.
O zaman ben kazandım.
<laughs> Muzmuştan önce kameraya gösterseydin keşke.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Neyse tamam.
Neyse.
Bildi o zaman kazan yani.
Kim cezayı çekecek?
Evet şimdi.
Ben mi çekeceğim?
Bu arada.
Şimdi ceza en son kaybeden ne ceza? Bir tane.
Evet.
Beril bir yaz.
Ne bir mi yazacağız, 10 mu yazacağız yine?
Cezam.
Bir bir git.
Evet, bir bir gidelim. 1 1.
Beril çok açma. Kulaklarım tıkandı mı?
Vallahi kulaklarım çok tıkandığını <laughs> söyleyemem. Evet, şu anda ben 1 puandayım. Böyle en sonunda da 5 olan mı kazanır?
5 olan kazanır. Hı hı.
10 olan değil mi genellikle?
Çok uzar o zaman.
Ha, o da doğru.
5 yeter.
Hadi 5 olan kazansın. Bir de 5 olan kazanacak ya, burada gerçekten acami cezalar var. Bakın kimler çıkacak. Bu arada kazanan seçiyor, kaybedense şey yapıyor. Ben şu an 1 puanımı aldım. Artı koyalım. 1 artı.
Evet, o ceza kutusundakini kazanan seçecek. Kaybeden de cezayı çekecek.
Evet şimdi, hayır şimdi hazır mısın kulaklarının cinleri gelmesine?
Ay. Çinleri. Tamam, çok da sesi yok yani.
Çok da sesi yok. Hadi bakalım çok mu var yok mu?
Evet.
Hazır mısın?
Yok ki çok.
Bak bastır. Ses gelmiyor bile. Evet, bir tane seçtim, şimdi okuyorum. Fındık.
Gibi gönlüm aydınlandı bir.
Fındık.
Fındık.
Evet.
Fındık mı?
Bravo. Evet, kamerayı da gösterin ama çıkanları.
Bunun doğru.
Fındık.
Fındık.
Hemen de bildim he. Fındığa benziyordu biraz.
Şöyle. Bir Zeynep 1 artı.
Bakayım hele. Fındık.
Zeynep 1 artı.
Biraz biliyorum.
1-1.
Bir dakika enişte şimdi. Biz böyle beraber puan alırsak ne olacak?
Bu ceza mı?
O zaman ilk bilemeyene kalır.
Bu ceza herhalde.
Tamam.
Yani ikiniz de 5 olursanız 6 olan kazanır.
Evet.
İlk 6 olan kazanır.
Hadi Beril sıra sende.
Evet şimdi açtıklarımızı, kullandıklarımızı bir kenara koyalım.
Al.
Hop. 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 Evet.
Ben genelde bu şarkıyı biliyorum.
Kulaklığımız burada.
Gece gibi gönlüm aydınlandı bir gün.
Şimdi bunu açmak 40 saatimizi sürebilir.
Açmaya gerek yok.
Evet. Açtım. 2 saniyede. Zeynep'ciğim sen şimdi bir tane al önceden.
Karıştırdım ve çektim.
Evet, aç bir tane babana göster.
Okuyabiliyorsan ki abi iki tane almışsın.
İki tane almış. Hadi siz tam gösterirken ben de şarkıyı başlatacağım. Başlattım. <gasps>
Televizyon.
Televizyon!
Oha.
Ne oldu?
Yok artık bildim.
Nasıl bildin?
Televizyondu.
Yapmış. Beril 1 artı. Bir dakika, puanı şimdi toplayarak mı yazalım yoksa 1 1 mi?
Kazandı.
Kendine bir daha yazdığın için 2 olacaksın işte. 1 1 yaz.
Evet.
Toplarız.
1 artı 1.
1 artı.
Bak burada 1 var arkadaşlar.
Evet Zeynep'ciğim.
1. 1, 2.
Zeynep şimdi sen bunu al, bunu başlat. Ben de o zaman da bu arada biraz karıştırarak yapalım. Şimdi birini hiza edersek olmaz.
Şöyle yapayım ben.
Şöyle aldım.
Müziği baş. Bir açabilir misin?
Oo.
Kapandı da.
Şifre yok. Şuradan direkt basarsın, böyle geçersin. Hadi tak kulaklığını.
Tamam, takıyorum arkadaşlar.
Evet. Bink. O. Sandalye.
Ne?
Sandalye.
Çiçek.
Bir hakkı gitti. Sandalye.
3 hakkı var.
Evet.
Ne?
Sandalye.
Sandalye.
Evet. İkinci hakkında bildin. Aferin. Ben aslında birinci hakkımda bilmiştim de Zeynep onu mum diye <laughs> anlamış. Şarkımızı durdurduk. Evet. Şimdi Zeynep... Bismillah, kalemim ucu gitti.
Tamam. Şimdi Zeynep sen seçiyorsun.
Almayacağım direkt ya. Şimdi. Bir.
Tamam. Ya hiçbirimiz de ceza çekmedik bu saate kadar.
Vallahi çünkü bunu 8'de aslında yapacaktık ama yani vakit olmadı.
Hadi.
Kalemin şeyini de bulduk burada.
Açma açma şimdi görmesin.
Tamam.
Evet. Zeynep açma
Evet.
Görmesin.
görmeyin. Ay inşallah limon lila çıkar ya.
Belki bilebiliriz. Belki bilebiliriz.
Hadi biraz hızlan.
Aa,
İnşallah ceza çıkar.
Biraz hızlandıralım hadi.
dur. Şarkımızı başlattık. Başlatacağız. Dur.
Müziğini
Hop.
Bir şarkı kalsın hep bunu açarsınız. Yani sürekli değiştirmeyin.
Evet ya. Değiştim de olmuyor çünkü. Arkadaşlar şimdi git bir tane şarkı aç, bir daha aç, bir daha aç. Yani zaman yok. <laughs> Takılmıyor. Taktım.
taktım. Şimdi arkadaşlar açıyorum. Açtım. Ters mi?
Evet. Ben şu an okuyorum.
Şimdi mi?
Tövbe tövbe.
Kulaklığı düştü.
Geç.
Sandalye.
Sandalye.
Sandalye. Bildi.
O kulaklık takılı değil herhalde ama. Ha.
O zaman başka çık çünkü düşüyor.
Başka seçiyoruz. Bunu saymadık.
Sayılmaz.
Evet. Başka çek.
Evet bunu saymadık.
Çünkü bir tane daha sandalye vardı.
Hı hı.
Tırnak.
Yerini takmış mı?
Eğim olmuş yavrum yerinde mi sor bir babana.
Aha, gördü. Gördün mü?
Ha?
Gördün mü?
Ha?
Tamam. Lamba.
Lamba.
Ne diyorsun?
Lamba.
Söylüyor.
Lamba.
Ne diyorsun ya?
Söylüyor, onu dinlesene kızım.
<laughs> Müzik açık görünmüyor.
Lamba.
Malali.
Hayır. Bir dakika gitti. Lamba.
Malal.
Hayır.
Kağıttan görüyor kızım.
Bir Hayır.
Mandal.
3 hakkı bitti. Bir hak daha verelim.
İki mi?
Joker hakkı verelim.
Joker. Hadi bir daha yapabilirsin.
Bir hak daha verdik. Bir kere daha verdik.
Evet söyle.
Evet.
Lamba.
Saman.
Hayır.
Yani.
Joker'in de gitti.
Kaç ne değil? Lamba mı? Müzik şiddetli çalıyor ya.
Tamam şiddetli olmasın.
Çek.
Hayır daha değil.
Çekiyor diye kayıp.
5 olunca 5 olunca.
<laughs> Sen de bir cezayı etmeye meraklısın.
Ama
Şimdi ben 0, 0 eksi.
Tamam o kendine puan yazmıyorsun. Ha ha evet.
kazanan kayıp alıyor mu?
5 olan
Kafam karıştı. Ben 2 puanla kaldım.
Alıyor.
kazanıyor.
Zeynep de 2 puan. Zeynep takabilirsin.
Tamam.
Müziği de başlat.
Takın hemen.
Oy. Neyse şurada kalsın, evet. <laughs> Karıştır, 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 karıştır. Bir tane seçtim. Rastgele. Başlattın mı? Oh, başlatmışım.
<laughs> Oynayasım geliyor müzik varken.
Ayakkabı.
Ne?
Ayakkabı.
Müzik bitti. Baştan başla.
Nasıl al başlıyor?
Ne?
Ayakkabı.
Ayakkabı mı diyor?
Evet. 1 artı 3 puanla kaldı ya.
Bravo. Oo Zeynep 3 oldu.
Ama olsun. Bunu hatayı düzeltmeliyim.
Tamam. Tak hemen Beril.
Vallahi ne limon yiyesim var ne yeşil uzaylı dansı yapasım var.
Tak hemen Beril.
Ben yeşil uzaylıya bayılıyorum aslında.
<laughs>
Domatisita. Ah ah.
Ama küfüre gelmiyor mu?
Domatisita.
Yok.
Domatisita. Ah ah.
Benim süt kardeşim var da ona bana dedi ki küfür.
Domatisita. Ah ah.
Çocuk daha benden bir yaş mı ne küçük, 6 ay mı ne küçük.
Bilmiyordum. Küçük olduğu için.
Hadi Zeynep.
Çek kızım.
Zeynep müziği başlatsana.
Tamam, başlatacağım.
Müziği başlat da kızım ben sana söylerken duymasın.
Başlat.
İçecek.
Dursun.
İçecek.
Çiçek.
İçecek.
Değil mi?
İçecek.
İçecek.
Bildi.
Evet.
Bildin mi?
Bildim.
Evet.
İçecek de.
Evet. 1 1 artı ve 3 puan oluyor.
3-3.
3-3 oluyor ve durun. 3-3 oluyor ve rakip açışlanır. Evet, o maçtaki gibi <laughs> yapamadım. Hayatımda en fazla 11 10 kere maç izlemişimdir. Evet, Zeynep 3 puan, Beril 3 puan.
Tamam, başlatıyorum.
Hadi Beril sen çekiyorsun.
Evet.
Başlatıyorum.
Başlat kızım sen başlat.
Başlat müziği. Kartlarımız aman kağıtlar.
Beyada.
Zeynep misin? Evet. Duyar mı ki bunu? Yok, duymaz.
Duy.
Şöyle göstereyim size de.
Bezelye.
Bezelye.
Pilav mı?
Bir dakika gitti. <laughs>
Pilav neresi, bezelye neresi?
Ama iyi gider yanında.
Ne?
Ya dur sen.
Onu dinle onu.
Bezelye.
Bezelye mi?
Evet.
Evet.
Zeynep 4 artı <gasps> bir puan daha alırsa.
Evet bir puan daha alırsa.
<laughs> Yemin ederim kafamı duvarlara sürterim.
<laughs>
O şarkıyı biraz geriye alayım mı? Bitecek çünkü birazdan.
Al kızım, geri al.
2 gösterir.
Bir tane ceza çekecek oyunun sonunda.
Evet. Şimdi kulaklık kimde? Beril'de.
İstemiyorum. Bu arada bu tuşta kapanıyor değil mi?
Bunu yeniyorum. 4 oldum.
Tak Beril bakalım.
4 oldu ama ben bunu kazanırsam durum eşitleniyor. Bir daha kazanırsam Zeynep kazanırsa 6 puana ilerliyor.
Evet.
2-3 tur mu oynayacağız?
Yok işte sen kazanırsan şu an bitiyor.
Hadi Zeynep.
Müziği yavaşlat, ondan sonra göster.
Tamam.
Hadi Zeynep.
Kağıdı görmesin ama o.
Tamam bakma Beril.
Bakmıyorum ben.
Kulaklık.
Kulaklık.
Mandal.
Hayır. Kulaklık.
Beril onun ağzına baksan, ağzını kontrol et.
Dinliyorum.
Kulaklık.
Kulaklık.
Evet doğru.
Hah.
Ağız şey yapmasından böyle tutuyor.
5 puan oldu ya bu.
Ne 5'i?
Hayır o 4 oldu. Şimdi sen
Bir de bir aman 5 yazdım, neyse şunu bir yapayım. Aman diyor ki Zeynep, diyor ki Zeynep 5 oldu ya bu.
Tamam.
Bir de kamerayı başlatmadan önce diyor ki bir değil ben yapayım. <laughs> Ya 5 1'e de 10 yazarsın.
<laughs> Tamam. Şimdi kulaklık sende.
Evet 1 artı.
Tak hemen.
Evet ikimiz de 1 puan alırsak gerçekten.
Evet. Şu an Zeynep alırsa ceza sende.
Hayır bakın şimdi arkadaşlar.
Ama nasıl? Belki öbür turu ben kazanırım.
Ama 5 kere oynandı.
Evet doğru 5 tane.
Bir şey diyeceğim baba. Şimdi Beril bir tane ceza kaptı ya. Oyunun sonunda bir tane ceza çekecek.
Evet evet.
Vallahi benim şu gözüme çekti. Kaybedersen beni al.
Beril aç.
Beni al böyle diyor. Açayım müziği. Açtım. Dur. Aa, internet çekmiyor. Tam da zamanı buldu. Ah.
Geç çekiyor.
Şimdi bunları açtık. Böyle alalım. Evet. Kolumu indireyim ben.
Ağzına bakacağım şimdi.
<laughs> Bunu kesinlikle eniştem yazdı.
Çingene.
Bu arada kamerada ters mi görünüyor?
Yok yok, düz görünüyor.
Heh.
Görüyorum şimdi çingene. Çiçek.
Bir hakkı gitti.
Çilek.
Öbür hakkı daha gitti.
Ağzına bak ağzına.
Ne?
Çingene.
Çiçem.
3 hakkı daha gitti. Çiçen dedi bir de.
Bir joker hakkı verdik
Ne?
Evet.
şimdi.
Hadi bana joker hakkı verdiniz, onu verin. Çingene.
Çingene mi?
Oo bildi. 5 oldu.
Evet.
Çingene nedir acaba?
Çingene. Evet.
Beril çek cezanı.
Hayır hayır bir dakika.
Ha, Zeynep çekti.
Zeynep çekecek, çıkanı Beril'e ceza olacak.
Bu arada yine kartlarımız kaldı.
Tamam, onlar artık fazlalık. Uzasaydı.
Evet. Hadi Zeynep.
Evet şimdi Zeynep çekiyor.
Ben kazandım oyunu, hiç ceza çekmiyorum.
Hadi kolay. Zeynep neye çekiyorsun canım? Bunlardan çekeceksin. Ceza bunlar.
He, bunlardan mı çekeceğim şimdi?
Evet.
Beril diğer kulakta tut. Aa.
Kızım kulaklık yok, ceza, oyun bitti.
Kız cezadayız. Oyun bitti. Dur şunu da çıkartalım.
Hadi seç bir tane bakalım ne ceza çıkacak Beril'e. Onu mu seçtin?
Hadi.
Yok başka
Tamam hadi göster.
Bana ver.
seçeyim mi?
Tamam sen bilirsin lan, sen hangisini?
Allah sen kazandın hadi.
Hadi Zeynep.
Aç bakalım ne çıkacak Beril'e.
Direkt bana ver, ben okuyayım ya da ekranla göstereyim.
İğrenç. Limon yala çıktı.
Ne çık? Limon.
Yala.
Ye. Hayır yala diyor.
Limon ye.
Ye dedim.
Yeriz, o da kolay.
Yeriz, o da kolay var.
Evet.
Alın.
Ya keşke tekrar üstünde dursan gelseydi. Ben burada ve hayır Zeynep dur, sen kanalınla
Tek ayak üstünde dursan da çok zor.
Hadi koş limon al gel.
ilgilen, ben 2 dakika alıp geliyorum. Yarım mı alayım tam mı alayım?
Tamam.
<laughs> Nasıl istersen artık, ne kadar yiyebiliyorsan.
Vallahi
Kabuğunu diyorum ya.
Evet.
Kabuğunu.
Şimdi ne hissediyorsun Zeynep, kazandın?
Benim de bir tane ceza çekesim geliyor.
Kendine de ceza.
Vallahi hepsini çekeceğim.
Kendine ceza mı çekeceksin?
He.
Hadi bakalım, kendine ceza çekseydin ne çekiyormuşsun ona bakalım.
evde yeni bir limon buldum. Bir tane tam vardı, onu da kesmişler, o da buydu. Ne oldu kız?
Bir saat kazananın dediğini yap. Eğer Zeynep kendine ceza vermek isteseydi o olacakmış.
<laughs>
Seni şöyle alalım. Kameranın karşısında ya bakalım nasıl yiyorsun limonu ekşi ekşi.
Ekşiye de benzemiyor.
Ay ben bile yerim.
Ice'lı kokuyor ama hadi bismillah. Allah sana şifa ver.
Ay!
Ekşi değil bu.
Nasıl değil ya?
Basbaya.
Tatlı limon mu aldın?
Ver bakayım.
Vallahi tatlı limon almadım.
<laughs> Ceza dedik, ödül mü çıktı sana şimdi
Buzdolabında gördüm.
O zaman başka bir tane seçiyorum ben.
bu?
Tanrım.
Ben başka bir tane seçiyorum.
Biz buna ceza verdik zannettik. Bu tatlı diyor, ödül diyor. Ödül gibi oldu bu.
Vallahi ben başka seçtim.
Tamam hadi başka ceza ver.
Bir tane ceza olmuyor mu? Neyse tamam.
Tek ayak üstünde dur çıktı.
Yes! İstediğim ceza geldi.
Gel kameraya göster aşkım.
Ama bir saat boyunca biricim.
Hayır hayır, bir saat değil.
Sen dakikayı bir saat diye mi okuyorsun?
Bakalım göster.
Tek ayak üstünde.
Evet, şimdi bir dakikamızı tutalım hemen.
Ceza da bu. Tek ayak üstünde dur.
Kaç dakika? 2 dakika yapalım mı hadi?
Tamam hadi 2 dakika.
Hadi.
Bir dakika yapalım.
2 dakikaya başlatalım.
Bir dakika olsun.
Durun, bir tane de şiddetli bir yapalım. Horos'tan.
Horoz. Ay.
Evet, alarm kurduk.
Bak.
Bir dakika boyunca.
Bir dakika, ben limonumu yiyerek tek ayak üstünde duracağım.
Şimdi
Şurada durayım, siz de görün.
bir şey değil mi baba?
Ya da şurada durayım.
Bık bık bıdak yaptı ya. Aynı oldu o taraflar ya. Benim canım sıkıldı, uyuyacağım ben.
Evet. Nerede ayağı görelim.
Ayağı çok az yerde.
Burada ya.
Tamam. Şu an Beril cezasını çekiyor. Zeynep de oradan keyif sürüyor.
Gebereceğim.
Daha dokunmak yok etrafa.
İyi de ağzıma da
Kıpırdamak bile yok.
kıpırdamak yok. Ay, nefes almayayım.
Kıpırdamak var ama nefes alabilirsin.
<laughs>
<laughs>
Televizyon çalıyor mu?
Ne kadar nefes alabilir.
Hadi 2 dakika geçsin.
Hadi tamam, hadi o kadar izin verdik. Ama kapıya yaslanırsan cezan uzar.
Tamam.
Evet canım.
1 dakika 3 dakika mı oluyor?
Evet. Her dokunduğun yer için bir dakika ceza koyuyoruz üzerine.
Oo!
Beril cezasını çekiyor.
Arkadaşlar bu kulaklığı beğendiyseniz
3 dakika oldu.
Bir dakika arttırdık cezanı.
tamam.
İyi tamam, bunu geçsin, bir dakika daha tutalım.
Şimdi ben size bir şey diyebilir miyim? Bu kulaklığı beğendiyseniz hepinin oradaki markete gidip alabilirsiniz.
<laughs> 3-4 dakika oldu. 5'e geçmek istemiyorum.
4. İyi tamam, basabilirsin ayağını yere.
Niye cezası bitmedi?
Bir dakika oldu.
Ne olması?
Alarm kurduk 2 dakika.
Bak bak tutuldu tutuldu.
Oo. Evet, evet.
5 dakika ben öleceğim çünkü.
<laughs> Cezası uzadı 5 dakikaya.
İyi o zaman 5 dakika yapalım mı?
Aa bak bastı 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 bastı.
Zeynep direkt 5 dakika yapalım. Duraklat. Şimdi bir dakikamız geçmiş bile, o zaman 4 dakikaya mı kuruyoruz?
Tamam tamam, hadi Zeynep seni affetti.
Yes.
Sen Zeynep'i sadece bir tebrik et.
Aferin Zeynep'e ben. Durun buradan bir ceza çekelim çünkü rakibini öv vardı.
Rakibine öv ne demek?
Yani kim kazanırsa,
Bir saat. Bir saat boyunca kazananın dediğini yap.
evet o çıkmadı ama o çıksaydı bir saat boyunca
Bana çıktı o. Ben yapmıştım onu.
kızım sen kazandın, sana çıkmaz.
Sen kazandın ya. Arkadaşlar bu arada ben size eğer çekebilirsek oyun oynuyoruz videosu da çekeriz. Burada oyunlarımız var. Oyunlarımızı da söyleyelim mi? Barbie var. Yakalamaca var. Ondan sonra Roblox var. Red Bull var.
Ben de ondan yok.
<laughs> Evet.
Red Bull'um da mağaraya geçti.
Brawl Stars yok. Var. Bir de reklam içermeseydi o vardı.
Beril hadi bay bay yapalım artık.
Bir de hadi görüşürüz. Bir arada kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Tamam. Unutmayın. Abone olmayı da unutmayın sevgili arkadaşlarım.
Bay bay.